30 Mayıs 2022. Saat şu anda 9, 9.10, 9.15 gibi. Abşeron Milli Parkı'na giriş yaptım. Giriş için 1 manat aracı aldılar. 2 manat da bana aldılar. Toplam 3 manat ödeme yaptım. Yol şu an biraz düzeldi ama buraya kadar bayağı bir bozuk, kötü yoldu. Etrafta küçük kuşlar var sadece. Böyle kaplumbağa gördüm yer yer. Yılan olduğu söyleniyor bol bol. Bakalım görebilecek miyiz? Aracın gittiği yere kadar gideceğim, sonra devam edeceğiz. İleride bir ev gibi bir şey var. Orada sanırım bura hakkında bilgi verecek birileri olmalı. Gidince bakacağız. Evet, uç noktaya yakın bir yere geldim. Buraya bir salıncak koymuşlar. Şu karşıda küçük bir ağaç köprü var. Onunla şu hemen karşıdaki uca geçiliyor. Orası artık Bakü'nün en uç kısmı. En uç kara parçası. Bu tarafa geçeceğim birazdan. Ama sahildeki esinti hoşuma gitti. Kimsecikler yok. Sessizlik harika. <laughs> Bir yılan korkusu var. Her gördüğüm uzantıyı yılan zannetmeye başladım. Su çok berrak. Yani bu kadar temiz görmemiştim ben Hazar'ı. Evet. Bakü'nün en uç kısmındayım. Daha da ileride en uç kısmı, oraya geçeceğiz. Buraya bir salıncak koymuşlar. Orada oturma yerleri var yemek yemek için. Bir grup daha var. Ben kendimi grup saymıyorum tabii. Salıncakta sallanmak keyifli olsa gerek.
Gayet güzel. Kimseciklerin olmaması en güzeli. Denizin sesi, ara sıra kuşların sesi. Harika. Şimdi karşı tarafa geçeceğim buraya. Ahşap bir köprü yapmışlar. Oradan en uç kısma doğru yürüyeceğiz. Tahminen 5 kilometrelik bir alan dediler. O alanı yürüyüp fotoğraflamaya çalışacağım görebildiğim şeyleri. Umarım bir şeyler görebilirim. Yürüyüşüme başlıyorum. Karşıdaki ada diyelim artık. Orası. Evet, buraya böyle bir geçiş için köprü yapılmış, iyi olmuş. Yoksa suya girmek gerekecekti. Evet, su yılanını gördüm. Bakın. Merhaba. Su yılanı zehirsiz dediler. Ama kara yılanının zehirli olduğunu söylediler. Suyun yükselmesiyle ya da rüzgarla mı diyeyim, bu tarafa taşmış. Ben şimdi tam geçecekken şu kanalda bir hareketlilik gördüm. Durgun bölümde bayağı bir balık vardı. Balıklar buradan akın akın beni görünce denize kaçtılar. Şu an yavruları var burada. Bayağı bir balık denize kaçtı. İriydi de. Büyük balıklar. Ben buradan şimdi nasıl geçerim onun hesabını yapacağım. Evet, şu an en uç noktadayım. Artık kara da bitiyor. Bulunduğum yerde sağdan ve soldan deniz birbirine kavuşuyor. Harika bir yer. Hava müthiş. Evet, bulunabilecek en uç nokta. Biraz daha gidebilir miyim?
Evet, paçalarım ıslanacak ama aslında gidiyor böyle. Çok batmıyor. Paçalar biraz ıslandı tabii. Evet, şu anda harika bir görüntü. Müthiş. Serinlik çok güzel. Dönüş yoluna geçtim artık. En uç kısımdan ayrıldım. Arkadaşlarla tanıştık, vedalaştım. Şu an tekrar geldiğim yere dönüyorum. Bakalım buranın yerli canlılarından ne görebileceğiz. Şu an orada kuşlar var sadece. Pelikanları göremedik çünkü Nisan ayında buradan ayrılmışlar. Şu an Hindistan'da olduğunu söylediler. Ocak'ta gelip Nisan'da gidiyorlarmış. Fok, pazar foku. Buradaki adı su iti. Onları da görmek diliyordum ama maalesef onları da göremedik. Onlar da çok azalmışlar. Son yıllarda pek yok dediler. Burası, bu bulunduğum yer su iti burnu diye de geçiyor. Ama maalesef göremedim, yoklar yani. Abşeron Milli Parkı. Kuleye çıktım, kuleden görünümü.
Merhaba. Burası senin mekanın. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Yol ver de gideyim. Olur mu?
Doğum günümde ettiğimiz kavga şimdi olsa güler geçerdim ama ne fayda. Sana kopardığım güller soldu, seni görmeyeli yıllar oldu. Senle şarkımızı kimler çaldı? Çok zaman geçti ardından.